Sinemada yer alan filmde oynayan sanatçılarımızla yaptığımız kısa sohbetler. Bu akşam da daha sonra seyredeceğiniz İstasyon adlı filmde oynayan ve karakter rollerinin değişmeyen ismi olan Erol Taş'la beraberiz. Erol Taş'ı İstanbul'da Duvardaki Kan adlı televizyon filminin setinde bulduk. Sayın Erol Taş, İstasyon filmindeki rolünüzden biraz söz eder misiniz?
Gayet tabii. E, o filmde çok kötü adam oynuyordum ben gene. E, hayatım boyunca belki sekiz yüzün üzerinde film yapmışımdır. Bu sekiz yüz filmin içerisinde en azından yedi yüz elli tanesi kötü adam oynamışımdır.
Peki kötü, kötü adamı oynadınız, seyircileriniz sizi kötü adam olarak tanıdılar ve öyle sevdiler. Özel hayatınızda bu rolü e, oynadığınız için seyircilerinizden tepki alıyor musunuz? Size davranışları nasıl? Yolda e, giderken seyircileriniz size nasıl davranıyorlar?
Seyircilerim e, şöyle bir durum oluyor tabii. Kötü adam oynadığımız için bir semtten
Marka sepetinden yapacağınız ilk alışverişte elli T L kazanma fırsatı yakalayın, indirimlerden ilk siz haberdar olun. Markasepeti nokta com, alışverişin yeni adresi.
geçiyorsun veya geçmek icap ediyor. Bakıyorsun orada okul çocukları, talebeler falan orada. Oynaşıyorlar, koşuyorlar falan. Bir de bakıyor birisi diyor ki, aa diyor Erol Taş geliyor falanca falan bizi kaçırmasın. Hepimiz birden eve kaçıyoruz. Pırr, hepsi birden kaçıyor.
Bu sizi üzüyor mu?
Hayır, hayır biraz hoşuma gidiyor. Zira onlar bizim veli nimetimizdir. Onlar bizi seviyorlar ve takdir ediyorlar. Hatta ve hatta geçenlerde gene üç dört kişilik bir çocuk grubu geldi, benim kahveye geldi. Ve anneleri falan geldiler, şikayet ettiler. Dediler ki Erol Bey dediler, sen dediler, niye bu kadar kötü adam oynuyorsun? Çocuklarımız gece rüyalarında görüyorlar, bağırıyorlar diyorlar. Onun için e, daima e, dimakta kalan bir e, rol oynuyoruz. Ve buyurun.
Efendim, e, hatırladığım kadarıyla geçtiğimiz yıllarda e, bir galaya gitmişsiniz. Sizi sahneye davet etmişler bir filminizin galasından sonra. E, o olayla ilgili hatırlayabildiğiniz bir şeyler var mı? Seyirci size nasıl tepki verdi?
O filmde çok kötü bir adam oynuyordum. Gerçekten kendi kendimden de iğreniyordum. O filmin galasına gittim. Doğu illerimizden, vilayetlerden birine gittim. Film oynadıktan sonra galaya çıktık. Tabii meslek dolayısıyla seyirciye karşı biraz saygı ve e, samimi durabilmek için e, smokinleri falan giyindim. Ben beyaz gömlek falan. E, sahneye çıktım. Daha merhaba demeden seyirci daha evvelden toparlanmış, etrafına taş, şişe, sopa ne varsa bir anda hepsi birden üstüme taşları yağdırdı. Ve gelen taşlar, şişeler, sopalar gökyüzünden yıldızlar kayar gibi tepemin üstüne biniyor.
Çok üzüldünüz herhalde.
Hayır, üzüldüm, üzülmek değil. Bilhassa hoşuma gitti. Çünkü gömlek de kıpkırmızı oldu. Fakat seyirciye baktım, ağlıyorum bir taraftan, böyle gözlerimden yaşlar akıyor. Dedim ki kıymetli seyircilerim dedim, atın dedim, size müteşekkürüm dedim. Siz bana taş sopa değil, ekmek atıyorsunuz, ekmek dedim. Onun için mutluyum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Size kolay gelsin diyoruz ve başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.